Sevgili spor düşkünleri, Bayern Münih'in Barcelona'yı 4-0 yendiği Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçındaki hakem hatalarının ardından UEFA Başkanı Michel Platini sahada 5 hakem var, hepsi mi yanlış görüyor dedi ve tartışmaların önüne geçmek için önümüzdeki sezondan itibaren 5 hakemin maç içinde yaptıkları konuşmaların kaydedilmesini önerdi. Platini'nin bu önerisinin hemen ardından bir açıklama yapan Milli İstihbarat Teşkilatı ise hakemlerin dinlenmesi için göreve hazır olduklarını açıkladı.
Bugüne kadar yurt içi ve yurt dışında birçok konuşmayı başarıyla kaydettiklerini belirten MİT yetkilileri temiz Şampiyonlar Ligi için hakemleri de dinlemek istediklerini Platini'ye ilettiler. Kararını vermeden önce MİT hakkında bilgi almak için Başbakan Erdoğan'ı arayan Platini ise Başbakanın "Bu çocuklar bir harika, beni bile dinliyorlar" cevabı üzerine MİT'le anlaştıklarını açıkladı. Platini ayrıca MİT sayesinde önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde faili meçhul faullerinde önüne geçileceğini duyurdu.